Anne. Birlikte dışarı çıkalım mı?
O kadın tıpış tıpış buraya gelecek ve benden özür dileyecek. Yok öyle ya. Ya ben şamar olanı mıyım be? Şamar olanı değilim ben. Öyle ön ikide bir gelip beni hakaret edemez bana. Edemez yani, yok öyle bir şey.
Anne. Ya tamam bak sen de çok uzattın ama yeter artık. Tamam bir daha muhatap olmazsın, etrafında dolaşmazsın. Olur biter işte.
Ya sen bana baksana be. Sen bu evin neyisin? Ha? Bu evin hanımı sensin. Ben kimim? Ben de senin annenim. Kızım, ben bu evin hizmetçisi değilim. Anladın mı? O kadın özür dileyecek benden.
Anne yeter.
Böyle bir...
Yeter. Özür özür dilemeyecek tamam mı? Sultan gelip senden özür dilemeyecek. Sen de bu konuyu kapatacaksın. Bir daha ağzından bu konuyla ilgili tek bir kelime bile duymayacağım. O kadar.
Öyle mi? Tüh, senin gibi evladım. Haramı zıkkım olsun be sana yaptığım her şey. Yazıklar olsun sana be. Emdiği süt burnundan gelse fitil fitil. Allah'ın cezası. Demek öyle ha? Senin gibi evladı ha?
Anne nereye?
Yeter ha? Yeter. Yeter ha? Öyle mi? Haramı zıkkım evladı.
Nereye gidiyorsun?
Cehennemin dibine gelir misin? Allah'ın belası.
Anne. Allah'ım ya Rabbim ya.
Çözmeye yetmez. Sensiz olmaz. Aa. Filiz ne oldu? Niye canın sıkkın?
Ya bu evde hep bir gerginlik var. Çok tedirginim. Yani böyle sürekli diken üstünde gibiyim.
Filiz. Kimsenin canını sıkmasına izin verme. Hele de o Nesrin cadısına.
Anneannem Fatma Hanım'a tokat atmış. Ondan böyle bir şey beklemezdim doğrusu.
Biliyorum. Çok da iyi yapmış. Canıma değsin.
E sen nereye?
Cem'le buluşmaya gidiyorum. Yemek yiyeceğiz.
Tuğba nasıl çıkacaksın? Yani ben bile bir gün yakalanacaksın diye korkuyorum. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
E ne yapayım? Aşk. <laughs> Hem herkes kendi derdine düştü. Kimse beni fark etmez ki. Taksi çağırdım, arka kapıdan çıkacağım.
Sevgilinin her buluştuğunda şu gözlerin ne güzel gülüyor. Şu haline bak. Resmen mutluluktan havalara uçuyorsun.
Filiz.
Heh.
Sevgilim değil canım. Kocam.
<laughs> Evet doğru. Pardon unutmuşum.
Kocam. Sevgili kocam.
<laughs>
Geç anacığım. Gel anacığım.
Kerim.
Efendim anne.
Hiç içimden gelmiyor be oğlum. Başka gün yapsak bu işi.
Anne, bak birlikte ne zamandır vakit geçiremiyoruz. Şöyle güzel bir yemek yiyeceğiz işte. Tamam. He? Hadi, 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 hadi.
İyi peki öyle olsun.
Mehmet, sen kal. Ben kullanacağım arabayı. Teşekkür ederim.
Nasıl isterseniz Kerim Bey.
Geç anneciğim.
Sağ ol çocuğum. Kemerini tak bakayım oğlum.
Bitki çayınız.
Bir dakika. Koymayacak mısın?
Yani biraz demlenmesi gerekiyor.
Ona ben karar veririm. Sen işini yap. Ah Filiz, gelsene. İçecek bir şey ister misin? Söyleyeyim mi?
Sağ ol.
Getireyim isterseniz.
Yok Emine abla sağ ol.
Canım ya, bayağıdır da konuşamıyoruz. Ne yaptın, nasıl gidiyor? Alışabildin mi işe?
Yani daha nasıl bir iş yapacağımı bile bilmiyorum. Alışmak biraz zaman alabilir.
E, öyle tabii canım. Yani zamanla adapte olursun.
Efendim? Tamam, olur. Anladım. Tabii tabii gelirim. Görüşürüz.
Filiz, önemli bir telefon mu?
Hamiyet teyze aradı da ona uğrayacağım. Normalde anneannem de gelecekti ama o sonradan vazgeçti.
Hı. E selam söyle.
Söylerim. Görüşürüz.
Ha, bir de kötü bir yalancı. Hayır ben anlamıyorum ki Cüneyt bu sünepenin neresine aşık oldu, neresini sevdi.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.